Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Antalya Galatasaray maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Taşyan taşı iyisin koçum.
Dostlar zor deplasman falan diyorlar ama biz bugün buradan galip çıkacağız. Görün bakın.
Vallahi her ne kadar yorgun da olsa, eksik de olsa biz buradan galibiyetle çıkarız Emirhan.
İnşallah kazanacağız, hayırlısı diyelim. Dostlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın kesinlikle.
Yes. Evet.
Skor tahmini
Ben diyorum ki iki bir maç bizim.
iki bir maç bizim.
Evet.
Ben diyorum ki Galatasaray bugün bir sıfır da olsa kazanır diyorum, bir sıfır diyorum.
Ben bizimkiler yorgun bir de ee, ne bileyim böyle bir şey hissediyorum ya, böyle deplasman ya.
Evet.
Ondan dolayı bir, bir iki bir yani çok gol çıkmayacakmış gibi geliyor.
Bakacağız artık neler olacak. Dostlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Maça geçelim.
Evet.
Umarım hakem hatası bir maç olur.
İnşallah inşallah inşallah.
Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat ol lan. Sıkıntı yok, ben buradayım. Bunlar kim ya? Bunlar kim ya?
Hadi bakalım.
Geç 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 geç. Devam.
Torreira vur. Torreira.
Gol! Yapacağın işe balıklama atlayayım ya.
Torreira vurdu, sekti falan da. Yunus Yunus hıh diye kaldı.
Tüh! Oy, pasa bak!
Osi bitir. Osi be!
Osimhen!
Allah seni cezanı vermesin. Ne yapıyorsun ya? Ya kardeşim Osi artık at ya.
Hasiktir. Baba bunu atmayacaksın, hangisini atacaksın gözünü seveyim ya.
Osi bak sende bir düşüş görüyorum ha.
Adamın pasına bak baba ya.
Vallahi müthiş geldik ya. Osimhen şu şey maçı e, adını unuttum.
Abi şöyle kaldırsam.
Sakatlıktan sonra vallahi bak bir şey oldu buna ha.
Ne bileyim abi ya. Tüh.
Lan normalde zıpmalarsın sen, bu nasıl vuruş?
Hata geldi. Hata geldi. Devam devam devam. Sane gol!
Sane! Leroy Sané babasın baba baba.
Leroy Sané!
Babadır bizim için be.
Baba acır mı be?
Size bir şey diyeyim mi?
Baba acır mı be? Saplar oğlum saplar.
Ya müthiş kontrol, müthiş vuruş. Baba budur ya. Budur ya.
Taştan taşa girsin koçum.
Bu kadar basit mi oğlum? Tık tık.
Bu kadar basit ya.
Bitti.
Bu kadar basit abi.
Bitti baba, budur ya. Osi bak bu. Bak bu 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 bitti.
Osimhen. Osimhen de atsa iki sıfırdı lan.
Bitti.
Bak görüyor musun?
O değil de Sane var ya, Sane oynuyor ha.
Ha. Tertemiz, tertemiz, tertemiz.
Sane, Sane artık kendine geldi.
Müthiş. Vallahi müthiş. Aferin lan.
Vallahi Sane artık kendine geldi, maşallah da var.
Vallahi müthiş.
Off, offside yok.
Offside da yok.
Yalnız bir şey değil mi?
Cillop, cillop.
Kaleci tutabilirmiş ama Osimhen
Oğlum adam o kadar prof vurdu ki kaleci. Yani ne yaparsa yapsın o tutamaz. Baksana görmüyor musun?
yok lan, kaleci ne tutabilir?
He bir, bir taş bir tık salakmış kaleci, pardon.
<laughs> Ben ne yapayım, tutsaymış.
<laughs> Taştan taşa iyisin koçum.
Dakika yedi bir.
Dakika yedi Antalya plaka, golü yedi Antalya.
Aa doğru lan, doğru.
Ya plaka yazıyoruz biz artık ya.
bir sıfır.
Gördünüz mü?
Leroy Sané.
Gördün mü sahneyi?
Gördüm.
Gördün değil mi? Vallahi soldan bindiriyoruz.
Barış.
Barış yap lan bir şey. Oo, onu geçmedi lan.
Uy!
Vur!
Uy! Oh!
Vur lan son!
<laughs> Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Abi bir şey değil mi?
Taşaklar böyle sallanıyor.
Kaleci var ya kaleci.
<laughs>
Bak sana yemin ediyorum kaleciler rezalet.
Kaleci bildiğin hıyar.
Bak. Bak bu belki, bu belki çok konuşulur.
Yani bak birçok kişi diyecek ki kaleci satın aldınız bak.
Ya ben şunu söyleyeyim. Kaleci gerçekten çok kötü.
Bence mal.
Ya bilmiyorum, gerçekten çok kötü bir kaleci.
Kötü yani. Çok kötü. Yani o şutla gol yenilir mi amına koyayım lan?
Onu söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Biz,
Yani bizim hoşumuza gidiyor. Niye? Biz kazanıyoruz.
bizim Günay'dan daha kötü kaleci varmış demek ki.
iki sıfır öndeyiz. Ama karşı tarafın kalecisi harbi rezaletmiş, onu da görüyorum yani.
<laughs> Rezalet abi.
<laughs>
Çok büyük salak bir kaleci yani. Böyle salak salak gol mü yenilir lan?
Bu kaleci acaba normalde böyle mi?
Bilmiyorum vallahi. Ama herkes diyecek maçı satın aldınız bak. Ona eminim yani.
Bilmiyorum. Bence şu iki golle çıkartılabilir bir top. Yani ben biraz e,
Lan birincisi zor. Onu geç. Bu bu.
yo, bence birincisi daha kolaydı.
<laughs> Vallahi mi diyor?
Vallahi.
O bu daha kolay. Uzaktan bir de bu.
Bilmiyorum. Yani ben evet evet seviniyorum, iki sıfır öndeyim.
Vallahi baya baya kolaydı bu.
Yani eyvallah ama yani kaleci de yani
Bana kardeşim benim. Allah Allah. <laughs> Soruşturma açalım. <laughs> Bak şimdi Twitter'da şu anda tam şeydir.
kalecide bir bokluk sezdim.
<laughs> Kaleci araştırılsın. Bak yemin ediyorum size bak şu anda.
Bence olabilir. Oo, oo.
Bir daha geliyoruz. Dayı oğulları biz ne yapıyoruz öyle?
Oy!
Ananı satayım o topu bir geçeydi ya.
Bir oynadık ha.
O topu bir geçeydi koçum.
Onu ne arvadını? Onu ne arva? Ya Osi. Osi saçmalama ya. Gerçekten de saçmalama ya. Boş kale kaçırıyorsun artık ya.
Ben de kaleciye bakıyordum. Acaba geçen haftalarda oynanmış mı diye. Geçen hafta da oynamış.
Ya Osimhen boş kale atamıyorsun. Kendine gel. Aha. Aha ne geliyoruz, üçe geliyoruz.
Allah'ıma geliyor.
Barış çek vur.
Oğlum bari çek vur.
Ya.
Allah'ım ya lan çek vursana oğlum ya.
Ya Osimhen vallahi beni deli edecek bugün ha.
Abi Osimhen bugün hakikaten yani.
Yani dakika yirmi beş oldu. Osi kendine gel.
Ha ne oldu lan?
Aha! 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 Allah'ım ya Rabbim, Osimhen kafayı yedi ya.
Oğlum görüntü yoktu. Görüntü yoktu. Görüntü spikerin sesiyle geldi böyle. Oğlum korktum lan ne oluyor diye vallahi billahi.
Osimhen kaçırdığı pozisyona bak ya abi ya.
Hakikaten ha Osimhen de hep kaçırıyor.
Abi kendine gel artık ya. seksen milyon euro para verdik lan.
Ya o nasıl köşeye girmez yani.
Aman ha. Sapıtma. Aman.
Bir de görüntü yoktu. Spiker Osimhen Osimhen diyor, ben diyorum lan ne oluyor görüntü yok. Emre uyandı. <laughs>
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. iki sıfır önde kapattı ilk yarı. İlk on dakikadan sonra maç çok rolantiye alındı ve uykumuz geldi diyebilirim.
Vallahi ben uyudum yani.
Ama ilk on dakika Galatasaray güzeldi.
Ben de herhalde bir, büyük bir farka gideceğiz dedim ama kaleci mal. Allah mal, mal demeyeyim de yani.
Galatasaray
Kötü, çok kötü yani.
çok kötü.
Yani şut atsak devamı gelir de atmıyoruz. Ben de anlamadım. Niye böyle bilmiyorum.
Bakarız artık neler olacak ikinci yarıda görüşmek üzere.
Orta açtırma. Abo.
Abo Allah.
Abo ne yapıyorsun?
Kardeş bir şey diyeyim mi?
Allah var ya.
Arkada ikidir geliyorlar ha bunlar. Bizim üçü atıp tamamen bitirmemiz, bitirmemiz lazım ha.
O hakikaten ya biz yani ne bileyim maç böyle.
İki kez böyle geldiler ha.
Dikkat.
Aman diyeyim.
Ananı sikeyim, eline çarp.
Ya, ya, şeyden sekti.
Ayaktan sekti inşallah.
Ayaktan sekti.
İnşallah ayaktan sekmiştir.
Ayaktan sekiyor. Offside var.
Ayaktan sekiyor, ayaktan sekiyor.
Dışarıda. <laughs>
Dışarıda bile, içeride de değil. Çık abi çık. Allah'ını seversen koş Osimhen.
Osi, Osi gidersin atarsın.
Osimhen at şunu.
Osi at bunu.
Osimhen at şunu bitsin.
Osi at bunu.
Osimhen!
Osimhen. Ha budur ya. Şükür be oğlum ya bu ya. Oğlum bu ya.
Osimhen!
Kardeşim bunu istiyoruz ya.
Yeter ya.
seksen milyon euro para verdik lan sana.
Oh be.
Lan budur ya.
Oğlum beş yüz defa denedik. Allah'tan şimdi gol attı. Yeter aminim vallahi billahi ya.
Oğlum, lan kardeş Osimhen bu.
Karaboğa, karaboğa.
Osimhen bugün beni deli etti ya. Vallahi ya.
Sesim kısıldı lan vallahi billahi.
Oğlum çok kaçırdı ha bugün.
Vallahi kaçırdı, bu gole de ihtiyacımız vardı çünkü salak salak atak veriyorduk vallahi.
Şu
Cillop cillop koçum benim be.
üç bak üç sıfır.
İyi tekle, iyi tekle. Devam.
Helal lan Galatasaray'ım benim be. Yap oğlum dördü yap.
Süpersin, süpersin.
Dördü yap, beş yap. Yap.
Devam oğlum devam. Bu maçın hakkı zaten offside yok, offside yok.
Ne varsa yoksa.
Bu maçın hakkı zaten yani bu Antalya çok kötü.
Offside yok, hiçbir şey yok.
Bizim en az beş tane atmamız lazım oğlum. Devam, devam, devam. Go.
Osimhen Yunan dalaştan güzel bitirmiş ha.
Ya.
Osimhen güzel bitirmiş.
Aşırt in the break ball.
Vallahi güzel bitirmiş. Aferin lan.
Temiz bitirmiş vallahi billahi. Oğlum biz bunu istiyoruz zaten. Bak bunu yapsa zaten sorun yok.
Huh, bitti.
Biz böyle beni tedirgin eden bir şutları bile yok yani. Ne, ne korkacağım. üç sıfır öndeyim yani. Şimdi korner kullanıyorlar. Dakika altmış dokuz.
<laughs> Ya bu adam harbi değişik ya. Ya her bir şey demeyeceğim.
Benim suçum yok. Dakika altmış dokuz da ondan dolayı oldu.
Tam dakika altmış dokuz, bu dakikadan sonra konuşma ki bir şey olmasın.
Be, benden dolayı değil abi. Dakika altmış dokuzdu diye oldu. Kusura bakmayın vallahi.
Arkadaşlar üç bir oldu. Yedik golü. Yani her şey senin sayende abi.
Oo.
Tebrik ediyorum seni.
Benim ne suçum var?
Bilmiyorum, tebrik ediyorum.
Benim ne suçum var? Yani ben ne suçum var benim?
Offside yok mu bu arada lan?
Ben suçum falan yok oğlum.
Bilmiyorum artık. Ya Osimhen nerede?
Ya maç mı çevirecekler amınım? Nereye çeviriyorlar? Daha dakika altmış dokuz. İki tane gol mü atacak şimdi bunlar? Havaya atarlar.
Atamaz da. Sen sus gene de.
Bunlar iki tane gol atsın, Fener şampiyon olsun. Saya söverim çünkü bu takıma. Geldi.
Hadi, hadi. Allah senin ne etmesin. Ya Rabbi ya Resulallah. Arda. Ya bu nasıl bir kafa vuruşu ya? Bomboşsun bomboş, kimse yok ya.
Bomboş ya. Vallahi göğsünü alıp gene vurabilirsin ya. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Arkaya bak.
Aman Apo yeme. Of, boş kale kaçırdılar.
Offside ipnenin evladı ya. Niye şimdi kaldırıyorsun kardeşim benim ya?
Allah'tan offside.
Vallahi.
Ya şu offside'ı kaldırın kardeşim. Birisi sakatlanacak mı illaki ya? La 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 la.
Mauro Icardi.
Çık abi, çık abi. At dördü bitir.
Leroy Sané. Oğlum Icardi'ye attırın lan.
At dördü bitir. Icardi ama Icardi, Icardi.
Uzun.
Mauro Icardi.
Söylenmedi hiç.
Sana layık düşler benden önce soksak yüreğim.
Sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. <laughs>
<laughs>
Aşkın olayım aslanım benim lan.
Ya oğlum ben size bir şey söyleyeyim. Adam tombik mombik ama kardeşim adam geldi mi atıyor ya.
Abi Icardi var ya.
Temiz bitiriyor ya, temiz ya.
Icardi e, biliyoruz, bile hepimiz biliyoruz ki bir açıklama yapmıştı.
Ya. Daha iyisi var mı?
Bugünleri bile özlersiniz demişti.
Vallahi
Harbiden de bugünleri özleyeceğiz. Icardi büyük ihtimalle bu sezon son sezonu. Doya doya izleyelim. Ne diyeyim?
vallahi kardeş şaka maka bir yana Icardi çocukları Galatasaraylı yapan bir adamdır arkadaşlar.
Kim ne, kim ne derse desin çok büyük forvet.
Şaka maka bir yana gerçek bu yani.
İki yıl boyunca takımımızda şampiyonlukta çok büyük rol oynadı ve aslanım benim be.
Kesinlikle kesinlikle. Efsane adam abi, efsane adam.
Maç bitti mi lan? Hayır bitmedi. Evet arkadaşlar maç da bitti. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ee, Icardi'nin golüyle bitti. Çok da güzel oldu.
Icardi ile bitirdik. Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Mauro Icardi.
Bak doğruya doğru söyleyeyim. Oyun olarak iyi değiliz.
Ya, rahatız.
dört gol dört gol atmışız, tamam mı?
Rahat.
Oyun olarak ben mesela bir şey söyleyeyim mi? Hani böyle bir Galatasaray taraftarı çok heyecanlandıran bir oyunla kazanmadık.
Yok, sadece çok rahatız.
Çok rahat kazandık. Öyle söyleyebilirim yani.
Rahatız sadece, hiç zorlamıyoruz.
Net vallahi.
Eğer zorlasak iyi oyun oynarız ama.
Evet zor ya oy, oynama istesek oynarız gibi görünüyor ama niye oynamıyor?
Evet.
Ben mesela ona şaşırıyorum.
Bence o da şeyden dolayı, e, rakiplerden dolayı.
Yorgunluk mu?
Ya rakipler.
Yorgunluk da olabilir. Bakalım.
Rakibe göre oynuyoruz arkadaşlar. Bakacağız artık ne olacak önümüzdeki haftalarda. Arkadaşlar kanalımıza abone olup e, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.